Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem.
12'ler ders kitabımızın 103. sayfasında ölçme değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. 33. soruda bir aritmetik diziymiş AN ve gördüğünüz gibi parantezlerin dışında 2 var. Yani 2 kare farkı bu. 2 kare farkında biz ne yapıyoruz? Bir topluyoruz, bir de çıkartıyoruz. Yani A12 eksi A8 çarpı A12 artı A8 diyoruz. Şimdi ben A12'yi istersem A1 artı 11'de, A8'i de istersem A1 artı 7'de yazabilirim. Bu durumda A12'den A8'i çıkarttığımda ben bunları alt alta çıkarttığımda ne olur? A1'ler gider, 4D kalır. Hemen burada ne yapıyorum? 4D çarpı. Peki ben bunları alt alta topladığımda ne olur? 2 tane A1 artı 18D yapar. Eşittir 108'miş. Şimdi arkadaşlar ben şu A10'u değişik yazacak olsam, ben buna A1 artı 9D yazsam olmaz mı? Olur. Şu görüntüyle şu görüntü sanki birbirine benziyor. 2 ile çarpsam cuk diye oturacak. Bakın ben burayı bir 2 ile çarpayım, ne olur? 2A1 artı 18D eşittir. Ne olur? 2 kere 9 18. Bakın o zaman ben istersen bunun yerine 18 verebilirim. Burada da ne var? 4D. 4D ile 18'i çarpınca ne oluyormuş? 108. 4 ile 18'i çarptım 72. 72D eşittir 108. Hemen 72'ye böldüm. Gitti gitti. 36'nın 3 katı 36'nın 2 katı. Artış miktarımız 3 bölü 2 imiş. Bana neyi soruyor? A15'i soruyor. A15 dediğim şey benim. A10'dan 5D fazla değil mi? Evet. A10'u niye aldım arkadaşlar? Bildiğim için aldım. A10 yerine 9 artı 5 çarpı D'yi de yeni buldum. 3 bölü 2 çarptım 9 artı 15 bölü 2 oldu. Burayla burayı çarpıp burayı toplayıvereyim hemen. 33 bölü 2 yaptı. 34. soruda yine bir aritmetik diziymiş. Geçmiş derslerimizi hatırlayın. Burayla buranın toplamının yarısı ortayı veriyordu. Yani ben istersem şu ilk ve son terimin yerine 2 tane A n artı 7 diyebilirim. Bir tane de burada var. Eder mi 3 tane A n artı 7 eşittir. Neymiş? 7n artı 4'müş. A'nın tabanına 12 yapmak istiyorsun. A'nın tabanı burası. Bakın buraya 12 yapmak için neye ne veririz? 5 veririz. Çünkü n artı 7 12 olması için n'ye 5 vermeliyiz. 5 verelim. 3 çarpı A 12 eşittir. Burada 5 verirsen 5 kere de 35, 4 daha 39 yapar. Bölelim 3'e. Böldüm. A12 yalnız kaldı. A12 eşittir. 39'un 3'te 1'i ne yapar canlar? 13 yapar. Onu soruyor. 13.
35. soru bildiğiniz TYT sorusu. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? 4'e bölündüğünde 3 kalanını veren, 5'e bölündüğünde 4 kalanını veren, 6'ya bölündüğünde 5 kalanını veren demek. Peki öyle bir sayı olsun ki 1 ekleyeyim. 1 ekledikten sonra bakın. Aha bak buna 1 eklersem ne oldu burası? 4. 4'e bölünür. Buna da 1 eklesem ne olur? 5. Aha 5'e bölünür. Buna 1 eklesem 6. Bakın 6'ya bölünür. Demek ki senin sayın öyle bir A sayısı olsun. 1 eklediğimde hem 3'ün hem 4 pardon hem 4'ün hem 5'in hem de 6'nın katı olsun. 4, 5, 6'nın ekokunu bulacak olsak ne yapıyorduk? Çizgiyi çekiyorduk yanına. 4, 5, 6 çektim çizgiyi. 2'ye böldüm 2, 5, 3. 2'ye böldüm 1, 5, 3. 3'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 1. Şimdi burayı çarptığımızda arkadaşlar 60 yapıyor. Demek ki 60 ve 60'ın katı tam bölünür. Ama ne zaman? 1 eklediğimde unutmayın. 60'ın katları ne olabilir? 100'ü geçeceksem 120, 180, 240, 300, 360, 420 ve 480. Ama 1 eklediğimde hemen 1 çıkartma ne olur? Burası 119. 1 çıkartma burası 179. Nokta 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 nokta. 480'den 1 çıkartırsam 479. İşte bu kadar terim vardır. Kaç tane terimi vardır diyor zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane terim ortaktır. Aritmetik dizinin toplam formülünü hatırlıyorsunuz. Misal S18 dediğimde ne yapıyordunuz? 18 bölü 2 çarpı A1 artı AN diyordunuz. 18'in yarısı ne? 9 çarpı A1'i bilmiyorum ama A18'i biliyorum. 21. İşte bunlar çarpıldığında 225 yapıyormuş. 9'a bölüvereyim hemen burayı. 9'a bölersem 25 çıkar. Hemen bu 21 attım karşıya eksi 21 diye. A1 dediğimiz şey neymiş? 4'müş. A1'i bulduk. Gelin D'yi de bulalım. A18 eşittir A1 artı 17D idi. A18 21, A1'in 4 ve 17 D'nin var. 4'ü buraya şutla hemen. 17 eşittir 17D ise demek ki 1 1 artan bir şey bu. A10 diyor. Hadi A10'u da A1'leyelim. A10 eşittir A1'den 9D fazla. A1'in 4'tü. D'nin de 1'di. O zaman 4 artı 9. Burası artı 4 artı 9 ne yapar? 13 yapar. 37. sorunun da çok çok benzerini çözmüştük. A artı 6 A7'yi soruyorsa biz ne yapalım biliyor musunuz gençler? 1'den 7'ye kadar olan terimden A1 artı A. 1'den 5'e kadar olan kısmını çıkartalım. Niye böyle yapıyoruz? Çünkü bana sadece ne vermiş burada arkadaşlar? Gördüğünüz gibi toplam formülünü vermiş. O zaman biz ne yapıyoruz? S7'den S5'i çıkartıyoruz. 7 derken n yerine 7 yazmak demek bu. 3 çarpı 49 artı 10 çarpı 7'den çıkartacağız. Şimdi n yerine 5 yazıyorum. 3 çarpı 25 artı 10 çarpı 5'i çıkartıyoruz. 3 tane 49 147 artı 70.
Eksi 75 artı 50. Biraz da toparlayalım. 217 eksi 125. Çıkarttığımızda da 92 olur. Geometrik dizide hatırlarsanız bununla bunun çarpımı eşittir bununla bunun çarpımına, o da eşittir bununla bunun çarpımına. Geometrik deyince çarpım dedim, fark ettiniz değil mi? Aritmetik deseydim toplam derdim. Neyse, bu geometrikmiş sonuçta. Bu durumda x ile t'nin çarpımı 36, y ile z'nin çarpımı da 36. Bakın x ile t'nin yerine silip 36 çarpı y ile z'nin yerine de silip 36 yazabilirim istersem. 36'nın karesi oldu bu parantezin içinde. Kare kare kökü götürür. Dışarıya kabak gibi 36 çıkar. 39. soruda ilk n terim toplamlarını vermiş. Bu ilk 20 terimin toplamı demek. Bu da ilk 14 terimin toplamı demek. İlk 20 terimin toplamından ilk 14 terimin toplamını çıkartırsam A15, A16, A17, A18, A19 ve A20 kalır. Çıkartıverelim şurada 880, 448 çıkar. 432 kaldı. 432 tabi bunlar da toplama. Az önceki sorularda dediğimiz gibi bununla bunun toplamı, o da bununla bunun toplamına, o da bununla bunun toplamına eşit de değil mi? O zaman biz her birini düşünecek olursak A17 artı A18 eşittir. Yani bunu 3'e bölersem bakın 3 tane eşit toplam var sonuçta değil mi? 3'e bölersem ne çıkar? 144 çıkar. S14'ü hatırlayın. Bizim formülümüz neydi arkadaşlar? S14 eşittir 14 bölü 2 çarpı A1 artı A14 idi. Eşittir 448'miş. Burası 7 yapar. Hemen şurayı bir 7'ye bölelim. A1 artı A14 eşittir 64 yapar. A14'ü de A1 cinsine yazalım mı? A1 artı 13D sonuçta bu. Burada da bir A1 var. Bunlar toplandığında 64 yapıyormuş. Yani burası 2 tane A1 artı 13D eşittir 64. Az önce de A1'li D'li bir şey bulmuştuk sanki. Aha, burada öyle bir şey bulmuştuk. Gelin biz bunu ne yapalım? A1'leştirelim. Yani A17 normalde A1 artı 16D. Yani birinciden sonra 16 artış var. A18'de A1 artı 17D sonuçta eşittir 144'müş. Burası ne oldu? 2A1 artı 33D eşittir 144. Şu bilgiyi getirelim, hemen altına yazalım. 2 tane A1 artı 13D eşittir 64. Alt alta çıkarttığımda A1'ler duman olur. 33D'den eksiyle çarpıyorum, unutmayın. 13D çıkarsa 20D. Bundan da bunu çıkartırsam 80. 20 ile neyi çarparsam 80 olur? Tabii ki de 4'ü. D burada ne geldi? 4. Bu bilgiyi ben getirip burada yerine yazmış olsam 2A1 artı 4 tane 13 ne yapar? 52 eşittir 64. 52 at karşıya, 2A1 eşittir 12. A1'in buradan ne gelir? 6. A1 6'yı bulduk.
Üçüncü terim diyor. Sen 4, 4, 4 artıyordun. Aha burada 6 var. 4 art 10, 4 art 14. Hani az olduğu için direkt sayarak bulabiliriz dedim yani. Aritmetik dizinin özelliğinden A3 ile A11'in toplamı, hani altları toplarsan 14 yapıyor. Bakın bunun altlarını toplarsan da 14 yapıyor. Bunların toplamları birbirlerine eşit. Hatta birazcık geriye gidecek olsam A2 ile A12'nin toplamı da birbirine eşit. A1 ile de A13'ün toplamları birbirine eşit. Lafı nereye getireceğiz? Şimdi yazalım önce. Şimdi bunların toplamının yarısı A7 idi. O zaman bunların toplamı ne olur arkadaşlar? 2 tane A7. Bunların toplamı yarısı da 2 tane A7. 2 çarpı A7. 4 tane A7 eşittir 40 sa A7 burada ne gelir? 10. Şimdi şu 13 ile 1'in toplamının yarısı da A7'yi veriyor. Değil mi? O zaman ben burayı istersem 2 tane A7 yazabilirim bunun yerine. Oraya 2 A7 yazabiliyorsam buraya da, buraya da, buraya da, bura ve buraya da yazabilirim. Bu durumda kaç tane çizgi çizdik? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çizgi çizdik. 6 tane şu 2 A7'den 6 tane var. Bir de ortadaki A7'nin kendisi var. Toplamda 13 tane A7'yi soruyor bana aslında. 13 tane 10'u soruyor. 110. Fibonacci dizisi dediğimiz bizim 1 1 ile başlayan, daha sonra da ilk iki terimin toplamı bir sonrakini veren özel bir diziydi. Burada yukarıda gösterdiğimiz gibi 12. terim ne diyor burada? 144. 144 bir şeyin karesiymiş. Neyin karesi olur? 12'nin karesi olur. Burada A 12'nin karesi yani 144. A yerine hemen ne yazıyoruz? 12. Üçüncü terim gördüğünüz gibi 2'dir. Artı 9. terim. 9. terim de 34'müş. Toplayın 36 yapar. Bu 36 neyin karesidir arkadaşlar? 6'nın karesidir. 14. terim 377. Bundan 8 tane 3. terimi çıkartıyoruz. 3. terim neydi arkadaşlar? 2 idi. 361. 361 neyin karesidir arkadaşlar? 19'un karesidir. C de bu durumda ne olur? 19 olur. Şimdi 12 ile 16'yı toplayacağız. 19'u çıkartacağız. 18'den 19 çıkartırsam cevabım ne olur? Eksi 1 olur. Şimdi A2'yi vermişler. A9'u da vermişler. Şöyle bir düşünün. A1 ve A9 da buralarda olmuş olsaydı. Bu A1 ile A9'un çarpımı hatırlarsanız A2 ile A8'in çarpımına, A3 ile A7'in çarpımına, o da A4 ile A6'nın çarpımına, o da A5'in karesine eşit oluyordu.
2 ile 128'i çarptığımda, yani 2 üzeri 1 ile 2 üzeri 7'yi çarptığımda ne yapıyor? 2 üzeri 8. Bu 2 üzeri 8, bu da 2 üzeri 8, bu da 2 üzeri 8, bu da. 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 8. 2 üzeri 8'in karekök hali de bu yapıyordu. Hani kök içinde A3 çarpı A1 eşittir A2 diyorduk ya. Oradan geliyor. Bir de çarpı 2 üzeri 4 o zaman düşünsene 2 üzeri 8'in karekökünü aldığımda dışarı 2 üzeri 4 diye çıkar. 8, 16, 24, 32, 4 daha 2 üzeri 36 yapar o zaman cevap. 43. soruda AN artı 4 dediğimiz şey aslında şu. A1 çarpı R üzeri N artı 3 bölü AN artı 1 dediğimiz şey de A1 çarpı R üzeri N'dir. Şimdi burada sadeleştirdiğimiz A1'ler gider. Bu N de yukarıya eksi N diye geçer. R üzeri 3 eşittir 3'müş. Bu bilgimiz dursun. Sorduğu yere bakalım şimdi. A1'leştiriyorum bunu. A1 çarpı R üzeri 16 bölü A2'yi de A1'leştirelim. A1 çarpı R üzeri 1. A1'ler gider. Bir de yukarı eksi 1 yolla. R üzeri 15'i soruyor. Bu R üzeri 15'i R küpün 5. kuvveti istersen yazayım. R üzeri 3'ün 5. kuvveti eşittir R üzeri 15 yapar. O da R küp dediğimiz şey neydi? 3. 3'ün kaçıncı kuvveti olacakmış? 5. kuvveti. Direkt cevap çıktı yani. Burak, Ahmet ve Mert bir kutuda bulunan bilyelerden sırasıyla bir miktar bilye paylaşacaklardır. Birinci sırada Burak bir bilye alıyor. İkinci sırada Ahmet kutudan 2 bilye alıyor. Üçüncü sırada Mert kutudan 3 bilye alıyor. Şimdi yazalım buraya. Burak, Ahmet, Ahmet ve Mert. 1 bilye alıyor, 2 bilye alıyor, 3 bilye alıyor. Burak sırası tekrar geldi. Her seferinde bir önceki adımda aldığı bilye sayısından bir fazla. Yani Burak ondan sonra ikinciyi alıyor, üçüncü alıyor, dördüncü alıyor. Böyle gidiyor. Ahmet ise tekrar kendisine sefer geldiğinde 2 fazla bilye. Yani 2 ise 4, 4 ise 6, 6 ise 8 diye gidiyor. Diğer ise Mert ise tekrar sefere geldiğinde 3 tane bilye alıyor. 3, 6, 3 fazla bilye. 9, 12 diyerek gidiyor. Şimdi soruları çözelim. 25. sırada kim kutudan kaç bilye almıştır? Arkadaşlar 25. sıra dediyse şayet biz bu ilk 3 kişi, ikinci 3 kişi, üçüncü 3 kişi, yani 3'te bir tekrar ettiği için 25'i hemen ne yapacağız? 3'e bir böleceğiz. 25'i 3'e böldüm. 3 kere 8 24, kalan 1. 8 defa bu 3 3 3 gidecek. En sonunda yine sıra nereye gelecek? Burak'a gelecek. Çünkü bakın bir üçlük burada, ikinci üçlük burada derken 8 defa üçlük gideceksin. Sıra yine baştaki adama gelecek. Zaten Burak 1 1 1 gidiyordu. 4, 5, 6, 7, 8 der. En sonunda bizim Burak'ımız 9 bilye alır. 25 sırada kim kutudan kaç bilye almıştır? Burak 9 bilye almıştır. Bilye.
Şimdi diğer soruda herkes kutudan 5'er kez bilye aldığında kutuda bilye sayısı kaç azalmış olur? Yani kaç defa kaç tane bilye alınmıştır demek istiyor. Şimdi 1'den 5'e kadar sayıların toplamını neyden buluyorduk? N çarpı n artı 1 bölü 2'den. Yani 5 çarpı 6 bölü 2'den ne yapar bu? 15 tane yapar. Şu sırayı ben 2 parantezine alırsam yine 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 olmaz mı? Yani az önceki bulduğumuz şey 15. 15'in 2 katı ne olur? 30. Aynı şekilde burayı 3 parantezine alsam 1 artı 2 artı nokta nokta 5 yapar gene. Burayı bulmuştuk 15. Bu da ne yapar? 45. 15 var. 30 var. 45 var. Bunları toplayıversem ne olur arkadaşlar? 90 bilye azalmış olur. Ahmet sıra kendisindeyken kutudan alması gereken bilye sayısı 64 diyor. Şimdi Ahmet'imiz 2-2 gitmiyor muydu? Bakın burada 2-2 gidiyordu. 64 tane bilye alması gerekiyorsa 32. sıraya gelmiştir. Nokta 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 32 bilye bu alır. Bu 64 bilye alır ama burada bitmiş. O zaman şu arkadaşımız da 31 defa almıştır. Şimdi bize ne diyor? Bunların kaçıncı adı işte kutuda başlangıçta kaç bilye vardır diyor. Tabii ki ilk başta Burak'ı bulalım. Burak neydi arkadaşlar? 32 çarpı 33 bölü 2 idi. N çarpı n artı 1 bölü 2. Sadeleştirdiğimde 16 ile 33'ü çarpacağım. 528 bilye bu yapar Burak. Ahmet de zaten onun tam 2 katını alıyor demiştik bir önceki soruda. Bu durumda ne yapar? 1056 tane Ahmet alır. Ahmet eşittir 1056 tane alır. Mert ise 3 parantezine aldığımızda 31 defa alacağı için 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 31 yapar. 3 çarpı 31 çarpı 32 bölü 2. Sadeleştireyim biraz. 16. Ne yapacağız? 93 ile 16'yı çarpacağız. Bu da 1488 yapıyor. İşte bunların hepsinin toplamını soruyor. Alt alta yazalım, toplayalım. Topladığımızda 3072 tane bilye vardır deriz. Ece mavi kalemle, Cemre kırmızı kalemle ve Emre siyah kalemle bir yazı tahtasına sırasıyla birer yazı yazarak bir oyun oynuyorlar. Sırası gelen kişi tahtaya kendisinin en son yazdığı sayının iki katını yazıyor. Ece ile başlayan oyunun ilk 6 adımı şekilde gibidir. Hemen bir Ece falan yazalım. Ece, Cemre, bir de Emre. Şimdi 1, 2, 3 yazmışlar. Sonra yazdıkları sayıların iki katını. Bu 2, bu 4, bu 6. Hemen 2 katı 4, 2 katı 8, 2 katı 12. Nokta nokta böyle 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 gidiyorlarmış gördüğümüz kadarıyla. 19. adımda kim hangi sayıyı yazmıştır? Çocuklar gene üçer üçer tekrar ediyor az önceki soru gibi. O zaman ben bu 19'u bir 3'e böleyim. 3 kere 6 18. 6 turu atmışlar. 1 kalmış. O bir kişi de kim? Şuraya Ece diyelim. Bir kişi Ece. Ece'nin ne yapacağız arkadaşlar? 7. sırasını bulacağız. 1, 2 katı 2, 4, 8, 16, 32. Kaçıncı sıra oldu? 6. Bir daha yazarsam 64. Yani az sıra dediği için manuel yazdık. Sonra çok sıra deseydi kural belirtirdik. Nasıl bir kural belirtirdik? Birinci adımda 2 üzeri 0, ikinci adımda 2 üzeri 1, üçüncü adımda 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 nokta nokta nokta. Bana 7. adımda ne olur arkadaşlar? 2 üzeri 6 olur der. Yine bunu işaretlerdik. Pratik bizim işimiz. Devam edelim. 23. adımda tahtayı yazı yazan kişinin bu adımla beraber yazdığı tüm sayıların toplamını soruyor. 23. adımı hemen ne yapalım? Bir 3'e bölelim. 3'te bir tekrar ediyoruz çünkü. 3 kere 7 21, kalan 2. İkinci sıradaki kişi. Yani arkadaşlar böyle böyle 7 sıra geliniyor ve 7. sıradan sonra ikinci kişi. İkinci kişi kim burada? Gördüğünüz gibi Cemre. Cemre nasıl gidiyordu arkadaşlar? 2, 4, 8, 16 nokta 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 böyle böyle kaçıncı sıraya gidecek? 7 sıra tamamlanacak. 8. sıradan alacağız. O zaman 1. sıra, 2. sıra, 3. sıra, 4. sıra nokta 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 8. sırada ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri 8 yapar. Evet, bize bunun toplamını soruyorlar. Şimdi burada şuraya bir de 1 yazsaydım ben ne olurdu? 1 çarpı bu şekilde bu şekilde. Bunun formülü neydi? 1 eksi 2 üzeri sonun bir fazlası yani 9 bölü 1 eksi 2. 1 eksi 512 bölü eksi 1'den ne olur? 511 yapar. Yalnız bu 1 olsaydı. Ama biz ne yapacağız? O 1'i geri çıkartacağız. Cevabımız ne olacak bu durumda? 510 olacak. 32. adımın sonunda tahtaya yazan tüm sayıların toplamı diyor. Şimdi 3 3 3 tekrar ediyordu. 10 defa tekrar edilmiş. İlk iki adımda artmıştır. Hani şöyle 32'yi 3'e bölüyorduk ya arkadaşlar. 10 defa var desek 30 yapar. İlk iki kişi tekrardan yazılmış gibi düşüneceğiz. O zaman ilk başta birinciyi ve ikinciyi 11'er defa açalım. 1, 2, 4, 8 nokta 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 11. adım 2 üzeri 10 yapar. Çünkü bakın 2 üzeri 0'dan başlıyor. Bu birinciyi toplamını buluruz şimdi az sonra. Diğerine bakalım. 2, 4, 8 nokta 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 11. adımda bu 2 üzeri 11'dir. Bu ilk ikisini bir toplayalım önce. Bunun toplamı 1 eksi 2 üzeri 11 bölü 1 eksi 2'den eşittir. 2047 yapar. Burayı iki parantezine aldığımızda bakın arkadaşlar 2 çarpı 1 artı 2 artı 2'nin karesi artı nokta nokta 2 üzeri 10. Sanki az önceki bulduğumuz 2047 var burada arkadaşlar. 2 ile çarpı verelim o zaman. 4080 4094 yapar. 4094 o yaptı. 2047 o yaptı. Şimdi Emre'miz ise 10 adım gidecek. 3 parantezine aldığınızda ne olur arkadaşlar? 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 2 üzeri 10. Bu yine bulduğumuz sayı arkadaşlar 2047'dir. 2047'yi ne ile çarpacağız? 3 ile. Bu da 6141 yapıyormuş. Bunu da yuvarlak içine aldık. İşte bu üçünün toplamını bulacağız şimdi. 12.282 çıkar. 12.282 oldu. Ece 2048 sayısını kaçıncı adımda yazar diyor. Şimdi 2048 2 üzeri 11 demek. Ece'mize bakıyoruz. Burada arkadaşlar 2 üzeri 1'den başlıyor. Pardon, 2 üzeri 0'dan başlıyor. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2 nokta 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 2 üzeri 11'e geldiğinde gördüğünüz gibi bu sıra 12 sıra oluyor. 12. sıra. Ondan önce demek ki şuraya bir 2 üzeri 10 diyelim. Şuraya kadar üçerli üçerli arkadaşlarıyla birlikte sıra geliyor. Arkadaşlar mesela burası 1, 2, 3'tü. Burası 2, 4, 6 idi. Burası 8, 12 idi. Yani 3, 6, 9. Burada kaç tane sıra var dedik arkadaşlar? 11 tane sıra var. 11 defa bu üçlü turlayacak. Yani 33 bitecek ve 34. sırada o sayı gelecek. Yani ne diyoruz biz buraya? 34. adımda olur. Olur. Cemre 1024 sayısını yazdıktan sonra Emre hangi sayıyı yazar diyor. Şimdi 1024 dediğimiz sayı arkadaşlar 1024 eşittir 2 üzeri 10'dur. Şimdi Cemre'miz buradaydı. 2, 4, 8 diye gidiyordu. Yani 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 diye gidiyordu. 2 üzeri 10'a geldiğinde. Şimdi bizim Cemre'miz de 3, 6, 12. Biz bunu şöyle yazamaz mıyız? 3 çarpı 2'nin 0. kuvveti, 3 çarpı 2'nin 1. Yani 3 kere 2 6 yapıyor bakın. Burada 3 kere 4 12 yapıyor. Bakın sıralamamız doğru. Bu şekilde gidiyor. Bakın Cemre 2 üzeri 1 derken Emre 2 üzeri 0 diyor. Cemre 2 üzeri 2 derken Emre 2 üzeri 1 diyor. Ha, yandaki 3'ü unutun şimdilik. Cemre 2 üzeri 10 derken Emre 2 üzeri 9 der. Bir de yanda ne var ama? 3 çarpı var. 2 üzeri 9 neydi arkadaşlar? 512 idi. 512 ile neyi çarpacağız? 3'ü. 2 kere 3 6, 3 kere 3, 3 kere 5 15. Cevap ne olur? 1536 yapar dersiniz. Arkadaşlar trigonometriyi daha önceden çözmüştük. Bir sonraki videomuz inşallah dönüşümlerden gelecek. Tekrar görüşmek üzere 12'ler. Bay bay.